Selamun aleyküm beyler. Daha bebekler maşallah, el, ayak, tepe mükemmel. Abi miske miske. Ayak takımlarına bak. Daha bebekler ciyaklıyorlar beyler. Böyle 3 adet miske. Sen de gel bakalım. Ha. Şöyle bir poz verin be. Verin verin. Aman Allah'ım, tamam sakin. Ne yapacaksın? Takla mı atacaksın? Abi 3 tane genç miske. Şabap. Daha çok yapacaklar kendine. Eğer iyi bir bakıcının eline geçerse. Bebekler daha cikcikler. Boy, poz çok güzel. Renkleri güzelleşiyorlar. Ayakları full görüyorsunuz. Daha bu yaşta bu ayak. Yarın öbür gün ne olur? Bir tane de çift tepe var. Onları da yanında vereceğim. Bunlar bozulmasın diye çift tepeyi bunların arasına atmadım. Bir tane de güzel bir çift tepesi var. Onu da videonun sonunda izlerseniz onları koyacağım burada videoyu durdurduktan sonra. O da güzel bir çift tepe. Ama dediğim gibi kuşlarda gerçekten el, ayak, teşkilat çok iyi olacak. Eğer iyi bakılırsa tabii. Genç kuş tabii ki her zaman biraz daha zordur. Biz bunu burada dile getiriyoruz. Herkes getirmez. Herkes malını satmanın peşinde olur ama biz milleti dolandırmanın peşinde değiliz. Kuşçu yapmanın peşindeyiz arkadaşlar. İyi kuşu uyguna vermenin peşindeyiz. Bunlar da kaldığı yerde gidiyor. Ayaklara bakın maşallah. Kaldığı yerde gidiyor abi. 3 adet genç. Erkek çıkar. Arkadakilerin ikisi de bana dişi gibi geliyor ama en sondaki kesin dişi çıkar. Galiba bu da dişi çıkacak gibime geliyor. Dur bakalım. Dişi adayı çok da iyi olacak ama. Hepsinden iyi olacak bu. Değil mi oğlum? Gel bakalım şöyle. Heh. Babaya bir dön bakalım. Abi açılış serbest, kaldığı yerde gidecek. Bilginiz olsun. Kaldığı yerde de sahiplendireceğim. Çift tepeyi de videonun sonunda atacağım. Bilginiz olsun. Evet, bu da o furyadan değil ama bunda tırnakları falan siyah. Tepe hataları, tepe perçem hatası yok. Böyle bir de çakmaklı. O da yanlarında gidecek. Onlardan çok çok farklı tabii ki bu. Çift tepe versiyonu bu. Abi açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor. 4 adet.